Birlikte lansmana gidiyoruz. Metallica diye ben vallahi böyle bir şey beklemiyordum.
Benim Aslı kuşumla karşılaştık.
Herkese yeni bir video ile yeniden merhabalar. Bugün yine bir vlog çekiyoruz ve birlikte lansmana gidiyoruz. Ben şıkır şıkır giyindim. Şöyle ışıltılı size kıyafetimi göstereceğim. Çalıştığım için sadece akşam lansmanlarına katılabiliyorum çünkü. O yüzden akşam olması hoşuma gidiyor lansmanların diyorum. Sizinle çok güzel sohbet edeceğiz. Makyaj yapacağız. Arada benim de bir yemek yemem lazım. Yemek yiyip öyle çıkacağım. Genelde eventlerde şey oluyor böyle aperatif ama tabii ki açacına da yani yollara düşemeyeceğim. <laughs> Çünkü karşıya geçeceğiz ve iyice yemek yemem lazım. Şimdi size hemen hızlıca kıyafetimi gösteriyorum. Kıyafetim de bu şekilde, böyle bir etek giydim. Mango'dan almıştım bunu. Bir de üstüme böyle bir bluz var. Bu galiba Milla ama çok eski. Yani bayağı eski bir Milla ürünü. Ablam vermişti. Bayağı ışıl ışıl da duruyor. Dress code siyah olduğu için böyle giyindim ve ışıltılı bir çanta takacağım. Çantam da bu. Bunu da Trendyol'dan yeni aldım. Hatta linkini de vermiştim. Şöyle kıyafetimle gayet tatlış oluyor. Bir de Zara'dan yeni aldığım kabanımı geçireceğim üzerime. Hazırım, böyleyim. Çok içime sindi ya. Çok güzel, ışıl ışıl. Bayağıdır böyle ışıl ışıl giyinmiyordum. Evet, sizi şöyle güzel bir açıya koydum. Şimdi birlikte makyaj yapacağız. Yeni bazı ürünler aldım. Onları da kullanmak istiyorum bugünkü makyajımda. Maalesef uçuğumun izi hala geçmedi. Böyle. Yani kabuğunu attı ama böyle bir yara oldu kabuğunu atınca maalesef ki. Şimdi neler sürelim, ne yapalım ya? Makyajımızı nasıl yapalım? Aslında ben böyle gri simli bir şeyler istiyorum ama benim öyle bir paletim olmayabilir. Böyle ışıltı katmak istiyorum. Belki şu Wet n Wild'ın 100 yıllık paletinden şunu kullanırız. Şunu. Bir eyeliner çekeriz. Yarısını onu koyarız falan. Bir şeyler yaparız. Soğuk tonlu paletim. Onun dışında şöyle bir Sephora paletim var. Aa, burada gri var. Süper. Gri var, siyah var. Evet, bu palet iyi. Bakın. Bu da bir yeni yıl koleksiyonundan bir şeydi. Böyle Wild Wishes diye yapmışlardı. Arkadaşım Aslı bana hediye etmişti bunu. Aslı'yı da çok severim. Onun verdiği palette böyle tatlı tatlı makyaj yapalım. Şimdi göz altlarımı nemlendirmediğim için hemen nemlendirelim. Bu bana marka gönderisiydi açıkçası. Ben o şekilde tanıştım. Mizo'nun kolajen göz kremi ama memnunum. Hatta çok beğendiğim için sonrasında gözaltı maskesini de almıştım. Böyle deneyip memnun kaldığım ürünleri daha sonrasında kendimde satın alıyorum. <laughs> Gerçekten iyi bir müşteri de oluyorum hani influencer'dan ziyade bir müşteriye de dönüşebiliyorum. O yüzden beğendim yani, söyleyeyim size de. Physicians Formula'nın bu çok sevdiğim The Healthy Foundation'ını kullanacağım.
Aplikatörü çok basit olduğu için şu an bunu seçtim. Böyle hızlı ama ışıl ışıl bir makyaj yapmak istiyorum. Ve en hızlı da bu olduğu için böyle boca ettim. Bunu da multitasker, tam bir multitasker bu arada bu fırça. <laughs> Sephora'nın 06 numaralı yüz fırçasıyla yayıyorum. Çok beğendim fırçayı. Kesinlikle bakın. Yani iyi bir fondöten fırçası arıyorsanız kendinize kesinlikle çok güzel bir şekilde yayıyor ve her gün bunu kullanıyorum. Bu ilk çıktığından beri zaten alma planım vardı ama sürekli erteliyordum. Ertelemeyin. Böyle bir ihtiyacınız varsa bu fırçayı kesinlikle alın. Tarte'ın bu Ultra Creamy Shape Tape'ini kullanacağım. Bu ülkemize geldiğinde o kadar heyecanlanmıştım ki ve direkt koşarak bunu aldım. Klasik Shape Tape bitmişti benim tonum. Bunda bir tek bir tane renk vardı. Şansıma da uydu hani rengi. Güzel ama yani. Çok sevdim. Bir de cream olmasından bilmiyorum, hani diğerini denemedim ama şey yapmıyor böyle kuru kuru durmuyor. O da gerçekten hoşuma gitti. Bayağı da aydınlık gösteriyor göz altlarını. Zaten hani farkı görüyorsunuzdur. Ya bazen bu ışıklar bu arada yanıltıcı da olabiliyor ama bugün hava gerçekten çok kapalı olduğu için gün ışığında değil böyle yapı ışıkta makyajımı yapıyorum. En sonda pıt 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 Görküton'un süngeriyle şöyle geçiyorum. Kesinlikle daha iyi oturmasını sağlıyor makyajın bu adım. Şu Kiko'nun hangi pudrasıydı? Bu Matte Fusion pudrasını yeni aldım. Merak da ediyorum bu arada. Kendi böyle aplikatörüyle çıkıyor. Bu da hani çantaya atmak için bence çok iyi. Hem aynası da var şurada. Ama bakalım nasıl. Yani hiç denemedim. Şu an ilk kez sizinle deniyorum. Zaten jelatin de düştü az önce. Ya bunu biraz daha günün sonunda anlayacağız. Hani ne kadar cildimiz yağlanmadı, makyaj ne kadar oynamadı. Birazcık hani teste tabi tutmak gerek bunu. Ama bir pürüzsüzlük katıyor. Çok renk vermiyor. Hani renkli gözükse de. O yönden hoş. Bendeki 01 rengi. Açık tenler için uygun. İlk izlenim bu. Dediğim gibi ama bunların performansını gece sonunda görüyorsunuz. Bu arada siz bilgisayarın üstüne <laughs> koydum. Sesini kısayım. Bildirimlerle irkilmeyin. Aa, arkadaşım yazmış. Şuradan cevap. Göz makyajını mı ilk halletsek? Ya da ilk kaşları boyayalım ya. Benefit Precisely My Brow Pencil 3 numarası bendeki. Aa, bir dakika. Hatta bu videoda yeni bir ürün deneyelim. Bana gönderdikleri bir saniye. Yeni bir kaş ürünleri çıkmış. Gimme Brow Volumizing Pencil. Yine 3 numarasıdır diye tahmin ediyorum bana gelen. Yani 3,5 göndermişler. Sevgili Ezgiciğim kaş tonumuza göre özenle seçiyor bu ürünleri. Bu daha böyle kalem gibi.
Peki şu hareket kaldı mı ya? Gerçekten çok özlemişim bu şekilde makyaj yapmayı. Bu tarz içerik atan da hani pek yok bu arada. Ben izliyorum aynı zamanda YouTube'u. Severim de izlemeyi. Ama böyle hani makyaj yapıp sohbeti uzun tutan çok kalmadı. Değerimi bilin diyormuş. Yani o yüzden söylemedim bu arada da. Artık göze geçebiliriz bence. Yani şu griyi kullanacağım löps löps diye. İnşallah güzel olur. Ben griyi hiç kullanmıyorum normalde. Güzel ama. Aa, hayalimdeki gibi böyle şey. Metalik duruyor. Böyle şey değil. Parça parça simsim bir gri değil. Daha böyle metalik. O yüzden hoşuma gitti. Ay, yılbaşında da kullanılır ki bu. Güzel oldu. Bu arada ben çok geçiş insanı değilim ama belki minik geçişler yaratmak için başka renk katabilirim buna. Wet n Wild'daki şu en grimsi ton var ya, onu alacağım. Biraz geçiş. Bu bir tık daha bu arada altınlıymış. Ay çok metalik oldum. Metallica diye ben. Vallahi. Metallica. Güzel oldu. Bir tık siyah mı eklesem şu kirpik dibime? Mahvetmeden. Vallahi siz varsınız diye gaza geldim, biliyor musunuz? Normalde gerçekten artık böyle şeylere çok üşeniyorum. Eyeliner çekip çıktığım bir evredeyim. Farı tek sürüp bile dağıtmıyorum. Öyle söyleyeyim. Ya en azından çıtırından bir geçiş yaptık. Şimdi o eyelinerla düzelir bence. Eyeliner çekince güzel duracaktır yani. Son halini zaten yakından gösteririm. Oradan nasıl görünüyor hiçbir fikrim yok ama. Bu arada kaşları sabitlemedik. İlk elime gelen sabitlemeyle şöyle sabitleme. Bu arada uygun fiyatlı bir öneri Golden Rose'un sabitleyicisi. Ben bunu <laughs> A101'den almıştım bu arada. A101'e gelmişti. 10 liraya. Yani o yüzden uygun fiyat diyorum. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama. Ay dudağımı Blistex süreyim. O nemlensin o sırada. Eyeliner'ım nerede? Bugün Beaulis'in Drag It eyeliner'ını kullanacağım. Normalde NYX'in eyeliner'ı da çok bence başarılı. Bununla yapacağım. Çünkü çok kalın bir şey yapmam herhalde. Bilmiyorum. Ya hayat <laughs> gösterecek. Derin bir nefes alıp başlıyorum. Gayet de kalın oldu bu arada. Bayağı grafik eyeliner çektim kalın çekmeyeceğim deyip. Yani keşke böyle önden bir şeyler söylemesem. O kadar biliyordum ki ama böyle olacağını. O kadar belliydi ki. Yani Black Swan falan oldum şu an. Neyse, konsepte uyacağımı düşünüyorum. Bu makyaja ne giderdi biliyor musunuz? Kirpik. Aa, evet dediğinizi duyar gibiyim. Kimde kirpik yok peki, tahmin edin. Bende. Bende yok. Ay çok değişik ama sevdim. Farklı oldu ama sevdim. Şimdi çok açık bir renkle şu kaş altımdan geçmek istiyorum. Şöyle.
Peki ben bu makyajla nasıl Marmara'ya bineceğim? Gözlük taksam çok sıkıntı olur mu sizce? Ağlayacağım. Ağlayacağım. Hayatın gerçekleriyle yüzleşince ağlayasım geliyor. Bu arada bir tam olarak nasıl bu noktaya geldik biliyor musunuz? Şu tarafı yaparken elimin kaymasıyla eyeliner bu şekilde oldu. Ve düzgün bir şekilde kaydığı için de tekrardan silmedim. Öyle bir vaktim de yok bu arada da. Aslında buna şunu sürerdim de neyse. <laughs> İçimden gelmedi değil. Maybelline'in Super Stay Matte Ink rujlarından 65'i süreriz. Reklam gibi söyledim ama hani soracaksınızdır diye aşağıda. Şimdi yüz makyajımı yapayım. Yemekten sonra da rujumu en son sürerim. Neyse iyi oldu ya. Hani bir eyeliner çekmemiş oldum en azından. Makyaj videosu gibi de oldu ya. Farklı bir şey yapmak bence size de bana da iyi geldi. Zaten yüzümü ısıttığım için şu an o kadar da şey durmuyor. <laughs> İlk zamanki şoku atlattım yani. Hani buradan Rockateur'u kullanacağım. Highlighter olarak da Essence'in bu Choose Your Glow paletinden şurada soğuk bir pembe var. Onu kullanacağım. Bence highlighter'ı abartabilirim. Göz makyajım yeterince abartı. Bu arada iş yerinden arkadaşım Güneş'le gideceğiz. Ondan bir yorum alırız. Bilmiyorum. Bence beni görünce çok şaşıracak. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordu. <laughs> Konseptime uygun olarak bu telefon kılıfımı takacağım. Bunu Instagram'a paylaşmıştım. Gratis'ten aldım. Kılıfın arkasından geçirip bu kancayı tekrar buna takıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Sonra tekrar telefonu takınca Taylan görüntüsü oluyor. Lütfen şok olma beni görünce. Senden yorum isteyeceğim makyajımla ilgili, dur.
Şaka yapıyorum, beğendim tabii ki.
Hiç silver küpem olmadığı için şimdi bende iki tane böyle küpe var. Onları birbirine geçirdim ve harika bir küpe <laughs> kombinasyonu yakaladım. Size onu göstereceğim. Bakın işte size full taş silver bir küpe. Bu zekadır. Bu yaratıcılıktır arkadaşlar. Şimdi hızlıca mutfağa doğru gidiyoruz. <laughs> Yemek oldu anne. Yemem lazım. Son 5 dakika. Anne makyajıma bak. Güzel mi? Biraz eyelinerım kalın oldu. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel olmuş bence.
Güzel olmuş mu?
Gece makyajı.
Bak küpemi de böyle yaptım. İki farklı küpeyi birbirine taktım. <laughs> Böyle silver küpem oldu. Ay bu ışıkta daha güzel gözüküyor.
Gözlerim çok güzel olmuş. Siyah mı?
Smoky yaptım. Siyahlı grili falan. Sana da yaparız bundan.
Benim sevdiğim o.
Mama yiyeyim ben.
Bayağı iyi.
Ya yemeğim çok tatlış olduğu için size bunu da göstereceğim. Şöyle bir makarna aldık. Bakar mısınız güneş? Ondan sonra böyle bir roket var. Benim dövmemden var. Satürn. Yani bu makarnaya düştüm. Şimdi bunu yiyeceğim. Çıkabiliriz.
Ben şimdi Güneşliğimle buluştum birlikte.
Buluştuk, gidiyoruz ama sürpriz, gideceğimiz yeri söylemiyoruz tabii ki de.
<laughs> Hayır. Söylemiyoruz ama başlıktan belki de gördüler hani bilemiyorum.
Belki de olabilir ama yine de heyecanı kaçmasın.
Evet, şimdi gazlıyoruz Kuruçeşme'ye doğru. Beni aldı, kurtardı Marmaraylardan.
Marmaraylardan kurtarıldık.
<laughs> Oraya doğru gidiyoruz bakalım etkinliğe.
Bakın burada kim var? Benim Aslı kuşumla karşılaştık. Kendisinin kanalını bırakıyorum, abone olun. Ben hep izliyorum. <laughs>
Ben görmüş olduğunuz gibi evdeyim ve pijama kombinle de geçiş yapıldı. Çok yoruldum. Hemen uyumak istiyorum. Tabii şu makyajı da önce bir çıkarmam lazım. Şu makyajıma bakın. Neyse hemencecik ben şimdi onu temizlerim. <laughs> Ve güzel güzel misler gibi uyuruz efendim. Bir tık da açım, belki bir çorba falan içerim. Çok güzeldi, çok eğlendik. Yani keyifli bir lansmandı. Serumu da merak ediyorum. Deneyeceğim mutlaka. Ve videoyu artık kapatmanın vakti geldi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz beni desteklemek isterseniz abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Herkese bay bay. Görüşürüz. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.